Arkadaşlar selamlar. Videoya geçmeden önce sizlere ufak bir duyurum olacaktı. Bugün sizlere sponsorumuz olan Playsell'den bahsetmek istiyorum. Neden bunu bize tanıtıyorsun diyecek olursanız arkadaşlar buradan ucuza, uygun ve hızlı bir şekilde elmas satın alabilirsiniz. Nasıl alacağız diye soracak olursanız www.playsell.com üzerinden siteye ulaşabilirsiniz. Veyahut da zaten benim videolarımın açıklama kısmında linkleri bulunuyor. Buradan giriş yaptıktan sonra siteye üye olabilirsiniz. Üye olduktan sonra ilk yapacağınız alışverişte ödeme kısmında indirim kuponu bulunuyor. İndirim kuponu kısmından farwaymid kuponunu kullanırsanız ekstra bir %5 daha indirim alabilirsiniz. Zaten elmas fiyatları ucuz ve üzerine ekstra bir %5 daha indirim gelince çok çok ucuza denk geliyor. Batu ucuz diyorsun ama bu fiyatlar ne kadar gösterir misin bize diye de soracak olursanız göstereyim hemen. Mesela yandan telefondan da bakıyorum. Abi bakalım 1000 elmasa bakıyorum şu an. Oyun içerisinde 490 TL iken Playsell üzerinde 278 liraya denk geliyor ki neredeyse yarı yarıya bir fiyatlandırma farkı. Yani bizler oyundan pahalıya satın alacağımıza sponsorum olan Playsell'de yani kesinlikle güvenilir bir sorun olmaz. Buradan ucuza bir şekilde elmas satın alabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl alacağız diye soracak olursanız mesela az önce de gösterdim. Playsell ana sayfasındasınız. Burada Mobile Legends yazıyor. Mobile Legends'tan zaten direkt elmas fiyatlandırmalarını atıyor. Abi mesela şu elması ben satın almak istiyorum. Burada oyuncu ID'mi giriyorum. Mesela benim oyuncu ID'm ne olsun? 68 falan filan sallıyorum. Sunucumda 4013 olsun. Sepete ekle diyoruz. Hemen sepete git diyoruz. Hatta bakın üye olmadan da alışveriş yapabilirsiniz. Fakat bence üye olun. Yani bir şey kaybetmezsiniz bana. Bence olun, uğraşırsınız 2-3 dakika ama daha sonrasında daha rahat olursunuz. Direkt tık tık girersiniz. Bunları doldurmanıza tek tek gerek olmaz diye düşünüyorum. Ödemeyi hallettikten sonra arkadaşlar yaklaşık 2-3 dakika içerisinde elmaslar hesabınızı direkt geçiyor zaten. Bu konuda bir sorununuz olursa, geçmezse falan direkt bana yazabilirsiniz. Yardımcı oluruz. Kendileri zaten güvenilir. Uzun zamandır benim de sponsorum. Bu şekilde ucuza elmas satın alabilirsiniz. Sizlere de söylemek, tanıtmak istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Maça geçelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz efendim. Arkadaşlar yeni videodan selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber ormanda Leomord oynayacağız efendim. Bakalım neler yapabileceğiz. Bayağıdır Leomord oynamıyorum. Abi düşündüm düşündüm. Ne alabilirim ormanda değişik olsun dedim. Leomord geldi aklıma. Bunu oynuyoruz.
5 girdik bu arada. Tekrardan bir değişiklik yapayım dedim. Bugün solo değil de 5 gireyim. En azından ufak bir farklılık olsun. Öyle böyle.
Ölümden kaçış yok.
Okey. Smite attı. Direkt yetişirim gibi gözüküyor aslında küçük ormana falan.
Leomord
Orada bir fight çevirebiliriz. 3 seviyeyim ama birazdan 4 olacağım. Öldü bu.
Cehennem alevlerinde
Bu da ölür.
artık ölümsüzlüğün ne olduğunu
Bu da ölür. Çok güzel, temiz. <laughs> Oyun başı böyle killer almak oyunu çok fazla rahatlatıyor.
şu anda sadece yapılması gerekeni yapıyorum.
Hatta Fredrin'i bile kesebiliriz eğer bize uyanmadıysa. Uyanmış. Uyanmamış olsaydı ben onu Q'yle çalıp gidecektim direkt. Neyse, enti enti. Kaplumbağaya direkt başlayalım dostlar. Zaten bu taraftayız.
Takım arkadaşın katledildi.
Vurun vurun. Çabuk alalım bunu.
Aklından bile geçirme.
Bu kahramanı sevmediğim şeyi
Takımın kaplumbağayı katletti.
yavaş dönüyor gibi biraz ormanlara. Eğer oyundan falan düşerse gerçekten bu kahramanla orman dönmek çok zor. Bir de benim şu kontrol ayarları değişmiş.
Leomord benim kaderim.
Anlamadığım birkaç muhabbet var. Abi bir sürü ek bir şey yazmışlar. Hangisi ne işe yarıyor çözemedim.
Tamam, tamam. Tamam.
Onları incelemem gerekiyor. Mesela bir tanesi sadece büyük ormanlara vuruyor. Küçüğe vurmuyor.
Ölümden kaçış yok.
Biri başka bir şey yapıyor. Biri başka bir şey yapıyor. Mesela saldırı yardımını kapatmak istiyoruz. Ama hangisi çözemedim onları. Şimdi bakayım onlara da bir aklıma gelmişken.
Bugün güneşin son görüşleri olacak.
Onları da çözeyim, aradan çıksın ya.
Kullanıma hazır.
Aa, bura çok iyi.
Gel bana cehennem ateşi.
Seri katil. 2'de 2.
Ruhun artık bir lanete bağlı.
<laughs> Resmen önüme düştüler.
Düşman katledildi.
Değer verdikleri her şey cehennem alevlerinde kül olacak.
Attığım emoji de şey, sapık emojisi gibi. Nasıl bir tipi var o emojinin?
Gücüm resmen
Takım arkadaşın katledildi.
Ne haber Mete? Free'den Farm, teşekkür ederim.
katliama kucak açın.
Ulti hazır değil.
Normalde kana susamış baltayı pek tercih etmiyorum. Ama aşırı öne geçtiğinizde gayet güzel ve iş yapan bir item bence. Güzel oluyor. Bizimkiler yargılıyor. Bana fight kalmıyor. Leomord'da oynarken ormanda ölmüyorum. Direkt fight arıyorum. İyi çakalladık onu bari. Veyle bak. Ölmez, çıkacağım. Eskiden çok fazla oynanıyordu Leomord.
Gücüm karşısında bana boyun eğin.
Fakat şu şekilde oynanıyordu dostlar. Koridorda oynanıyordu. Ve koridorda buff alabiliyordunuz kahramana. O zamanlar çok daha güçlüydü. Koridorda neredeyse hiçbir zaman kaybetmiyordu. Bu tarz durumlarda bayağı avantajlıydı Leomord.
Büyüsü beklemedi.
Mesela millet AP alıyordu. Sen gidip Leomord alıyordun.
Liderliği bende.
Savaşçı falan giriyordun. Çok çok güçlü oluyordu. Biliyorum.
Gel bana cehennem atı.
Hiç alamadım. Bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa 5 takım oyunları falan arkadaşlar like atabilirsiniz.
Daha beter şeyler.
Yorum yapabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Bu tarz
Ulti hazır değil.
küçük işlerle beni destekleyebilirsiniz. Teşekkürler.
Ulti hazır değil.
Bu maç da biraz kolay oldu. Normalde bir maç atacaktım. İki maç atmayacaktım bugün ama iki maç atalım olmazsa.
Ulti hazır değil.
Turnuva falan var ya, yetişmiyor hepsi.
Bununla harika işler çıkar. Adım attığım her yerde kaos eksik olmayacak.
Takımın bir kule yıktı.
Kesemedim. Ama bu öldü.
Cehennem üzerinde kavrul.
Güzel.
Ulti kullanıma hazır.
Formasyonu bozmayın.
Savaş büyüsü beklemedi.
Ne yapsalar boş. Hepsi bugün cehennemi tadacak.
Finishleyebiliriz bu arada buradan maçı. Öldü bu da.
Gel bana cehennem atı.
Aynen aynen. Buradan bitiririz biz bu maçı ya.
Ebedi lanete mahkum.
Açalım kuleleri önce.
Aklımdan bile geçir.
Süper.
Ulti hazır değil.
Ultim dönse direkt girip finishleyeceğim. Bizimkiler önden giriyor. Güzel, çok iyisiniz. Ultim dönecek. Geliyor.
Ruhun artık benim.
Rakipsiz.
Cehennem alevlerinde kavrul.
<laughs> Kaldık böyle, hani bitiremiyoruz. Niye böyle oldu?
Tamam.
Hatta biz öleceğiz, adamlar bizi püskürtecek.
Katliama kucak açın.
Güzel.
Adım attığım her yerde kaos eksik olmayacak. Liderliği ben devraldım.
Savaş büyüsü hazır. Ulti kullanıma hazır. Lordu katletti.
Geliyorum. Toplu bir fight yapalım en azından finish yemek için.
Artık benim mekan. Gel bana cehennem atı.
Pek bir şey yapamadık ama olsun. Sonuç önemli.
Düşman katledildi.
Tamam, güzel. Arkadaşlar ilk maçımız bu şekildeydi. İzleyip desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki maçta görüşmek üzere diyelim. Kendinize bolca iyi bakın efendim. Bir daha Leomord alırım gibime geliyor. Görüşürüz diğer maçta. Arkadaşlar diğer maçtan selamlar. İlk skill'i ayarlayamadık. Bir tık erken açmışız. Tekrardan Leomord aldım. Yine 500. Her şeye devam. Bu sefer rakip pickler bir tık daha zor oldu.
Ölümden kaçış yok.
Maşa buff yemiş. Sürekli ultisi falan dönüyor. Denemedim ama güçlü olmuş gibi gözüküyordu.
Cehennem alevlerinde kavrul.
Zonga geleceğim şimdi. Keser miyiz bilmiyorum. Deneriz.
Ruhun artık benim.
İlk kan.
Çok güzel, temiz.
Artık umutsuzluğun ne olduğunu.
İlk kan aldık ama yüksek ihtimalle rakip de bizim alt ikili ormanları falan dönecek. Biz de buraları alalım. Sonra kaplumbağada buluşuruz.
Saldır. Wait for me. Anlaşıldı.
Şunu kesebilir miyim?
Şu anda sadece yapılması gerekeni yapıyorum.
Şu ormanı garantiye alayım da. Tam gidiyorum üstte. Aslında buff'ı alıp öyle fight'a da katılabilirdik. Fakat Leomord diyorum, Lancelot buraya doğru move atıyor. O yüzden ne yapacağı belli olmaz. Direkt finishleyebilir. Bizim de burada olmamız bir tık daha mantıklı.
Düşman kayıp.
Baksana direkt ultiliyor millet.
Gel bana cehennem atı.
Bir düşmanı katlettin.
Ruhun artık ebedi lanete mahkum.
Takımın kaplumbağayı katletti.
O da öldü.
Seri katil.
Bu da ölü.
Çaresizlik işte böyle bir şey. Leomord senin kaderin.
Düşman katledildi.
Tamam, çok güzel. Kaplumbağa savaşlarında eğer öne geçerse çar durdurulmuyor ama kaplumbağa savaşında kafamıza vururlarsa falan çok sorun teşkil ediyor. Özellikle bu fight'ta Minotaur'un 4 seviye olmaması gibi sebepler kazanmamızda bayağı rol oynadı fight'ı.
Bu dünyada ölümden daha beter şeyler var.
Minotaur'u mid'de 4 yapmadılar. İşimize geldi. Gel sana bir yardım edeyim.
Formasyonu bozmayın.
Botta fight var gibi.
Düşman katledildi.
Tamam, güzel.
Değer verdikleri her şey cehennem alevlerinde kül olacak.
Düşman katledildi.
Lancelot'un oyunu şu an bitmiş oldu. Çok fazla geriye düştü. Zaten metada olan bir kahraman değil.
Tamam.
Çok daha da fazla düştü.
Bugün güneşi son görüşleri olacak.
Moskov'da burada biraz döveceğim ben.
İleri!
Tamam, çok güzel. Yeterli bu kadarı.
Aklından bile geçirme.
Takımın bir kule takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Toplan.
Bu dünya gücüm karşısında bana boyun eğecek.
Belki kaplumbağada fightlarlar, belki fightlamazlar. Şu anki ne yapacaklarını pek kestiremiyorum ama Lancelot tapta olduğuna göre burayı pek deneyecek gibi gözükmüyorlar. Ben savaşçı amblem tercih ettim bu arada.
Leomord
Sizler suikastçı tercih ederek çok daha fazla hasar atabilirsiniz. Ben biraz daha fightlamak üzerine ve sürekli can yenileyebilmek adına savaşçı amblem tercih ettim dediğim gibi.
gel bana cehennem atı. Aklından bile geçirme.
Çok güzel.
Ruhun artık ebedi lanete mahkum.
İyi var. Oyun yine <laughs> bayağı koptu erken oyundan ama yapacak bir şey yok. Bu aralar hiç vaktim yok. Anca girdiğim maçları çekebiliyorum. Bence fena olmadı bizim adımıza da eğlenceliydi.
Katliama kucak açın.
Dönüyor ultim.
İleri!
Baksana uyanıklara. Tamam, çok güzel.
2'de 2.
<laughs> Gelecek mi Moskova? Hiç zannetmiyorum ama gelmedi.
Ölümden kaçış yok.
Takımın bir kule yıktı.
Ormanları döndükten sonra şöyle toplu bir fight falan atarız. Ondan sonra artık keyfimize bakarız.
Adım attığım her yerde kaos eksik olmayacak.
Toplan.
Bununla harika işler çıkar.
Gel itelim burayı. Kaplumbağayı da alalım.
Ne yapsalar boş. Hepsi bugün cehennemi tadacak.
Geliyorum, önce onu bir keselim.
Ruhun artık benim.
Bu tarafa kaçar mı? Aynen. <laughs> Beni görür görmez yön değişti. Neden o kili ben de alabilirdim. Öldün sen. Alalım kaplumbağamızı.
Gel bana cehennem atı. Cehennem alevlerinde kavrul.
Takımın kaplumbağayı katletti. Buraya kadar. Tamam. Arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı.
Bu dünyada ölümden daha beter şeyler var.
Ultim dönünce tekrar bir agresif deneyebiliriz. Bizimkiler eksik fakat 3 kişiyiz. 3 v 5 atabilecek bir durumdayız. Bir şey ararsa rakip karşılık veririz.
Ne yapsalar boş. Hepsi bugün cehennemi tadacak.
Oo.
Seri katil.
Ultisinin seslendirmesi bayağı iyi, böyle gaza getiriyor beni. Tamam, sarısını da aldık.
Aklından bile geçirme.
Takımın bir kule yıktı.
Yanlış gitti ama yine de kesti, çok güzel.
Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Ulti kullanıma hazır.
Gel bana cehennem atı.
Öldüm.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Planladığım bu değildi. Bizimki o Lancel tek attı lan direkt.
Arkadaşın katledildi.
Bizimki ölmez. Acaba Lord yaparlar mı diye bir düşünüyorum. Direkt Lord'u Lunox burstlerse belki deneyebilirler. Ama minyon olarak geride oldukları için o kadar da rahat olmaz gibi.
Katliam henüz bitmedi.
Savaş büyüsü beklemedi.
Cehennem alevlerinde kavrul.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Gücüm resmen alevlendi.
Geliyorum oraya doğru.
Geri çekil.
İleri! Ruhun
Bir düşmanı katletti.
<laughs>
Tamam. Tamam.
Çok fazla slow vardı üzerinde. Koşamıyordu ya, çok komik geldi koşamayışı bana.
Leomord
Finishleriz buradan ya. Oo. Yine ölmüş olabilirim. Vallahi tak diye arada kaldım. Fight atayım diye bir tık kendimi önde tutuyorum ama fena cezalandırıyor rakip. Oynarsınız. Buradan bu maç biter. Oha. <laughs> Maşa'ya bak, base'e kadar uçtu. Bildirimleri de kapatmayı unutmuşum. Umarım abuk subuk bildirimler gelmez de 2 saat sansür koymayla uğraşmam.
Katliam henüz bitmedi.
Alalım buff'ı. Yani Lord'a pek de gerek yok aslında ama bilmiyorum.
Güneşin son dönüşleri olacak.
Galiba varmış. Evet var. <laughs> Şöyle olacak. Bunlar bu sefer Lord ister gibime geliyor.
Adım attığım her yerde kaos eksik olmayacak.
Fightlayacağız gibi. Beni nereden gördün ya?
Ölümden kaçış yok. Gel bana cehennem atı.
Güzel hasar vurduk. Bu da ölür. Biliyordum böyle bir şey olacağını.
Zevk al.
Vallahi biliyordum. İçime doğdu. Tamam, çok güzel. <laughs> Arkadaşlar, bu maçımız da bu şekilde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim. Kendinize bolca iyi bakın. İzleyip desteklediğiniz için teşekkürler. Pazar gününden sonra boş oluruz. Pazardan itibaren böyle istediğiniz videoları tekrardan atarız. Görüşürüz efendim. Hoşça kalın.